Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi MM2 oynuyoruz. Arkadaşlar bugün MM2'de çok çılgın şeyler oluyor. Örneğin mesela bir tane kız bana takılmıştı. Bak göstereceğim şimdi kızı. Tabi bulabilirsem. İnş bulurum. Neyse yok. Arkadaşlar bugün MM2'de çok değişik şeyler oluyor. Ben de size onu göstermek istedim. Yani bu videoyu 3'ün yok 3 değil 4. Çekişim. Evet güzel. Kazandık. Aa! Ne? <laughs> O nasıl bir şey ya? Şerif'in silahı şeyde kaldı. Ben de öyle adamı vurdum. Çünkü arkadaşlar Türk milletiyiz biz. Ya yani şey ben bu videoyu Lara'ya çekecektim. İlk başta bak şöyle anlatayım. İlk başta kendim çektim. Sonra Lara geldi. Sonra Lara'yı çekemedik. Lara gitti her zaman gibi. Ya, tam videonun ortasında gitti. O yüzden video güzel olmadı. Sonra şimdi ben yeriyi çekiyorum. Yani aynı cümleleri yani bir daha kullanmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben GFX yapmayı yeni öğrendim kaç yıl sonra. Yani bu videonun yorumlarına GFX yapmamı isteyen varsa yazabilir. Topluluktan da bakabilir nasıl GFX yaptığıma. Aslında tek bir tane var. Toprağa yapmıştım. Ama yani ya iyi yapmaya çalışıyorum sizin için. Arkadaşlar yani benden GFX istiyorsanız yorumlara Roblox nickinizi yazın. Ben oradan yapmaya çalışırım. Bir de şu kız benim server'a giriyor ikide bir. Şimdi bir tane daha kişi gelecek. Çünkü onunla teamler diğer gelecek kız. Yani inşallah gelmez. Bu arada katil kim? Hiç kimseyi öldürmedi şu ana kadar. Bak dedim. Yani tahmin ettiğim gibi. Yani gelmese. What? Vay geçemedim. Heh tamam. Evet Şerif belirdi. Ama bu boşa sıkacak gibi. O yüzden ben bu. Yani iki AFK var. Yok tamam bakon. Yani inç. Bu da evet bakon bakon. Bakon. Dur bakon. Bakon is. Yani biraz yardım ettim. Şöyle çekelim de vursun. Ya kız hava atma işte kız vursana. Beni vuracak. Lan beni vurmasın bu. Bakon hangisi olduğunu bilir iş. Ya Bakon vursana artık. Yani. GG. Böyle ses bir kısık olunca da bir değişik oluyormuş.
Evet. Sheriff has saved the day. Çok güzel. Şerifimiz kazanmış. Bu arada bu videoyu montajlayamayacağım. Ha bu arada bir önceki canlı yayında sesim çok kısık geliyordu. İnşallah şu anda güzel geliyordur. Yani umarım. CapCut'tan dediğim gibi montajlayamadığım için CapCut'tan da açamayacağım sesini. Bu yüzden çok özür dilerim. Yani inşallah güzel geliyordur. Bir de daha bu videoyu yayınlayacağım. Şu anda ne bugünkü günlerden? Ya bu videoyu siz ya cumartesi ya çarşamba falan görürsünüz. Şu anda salı. Of, Innocent yine ya. Büyük ihtimal cumartesi görürsünüz bu videoyu. Aslında niye söylüyorsam zaten çoktan bilmiyorum. Şu anda bak <laughs> geleceğe konuşuyorum. Hey Türkiye falan diye başlıyormuşum. Bu video arkadaşlar şu anda çarşamba mı görüyorsunuz yoksa cumartesi mi görüyorsunuz? Yorumlara yazın. Ben biliyorum ama yine de yazın. Okey. Kim bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor abla? Bir dakika, abimiz şu anda birazcık korkak çıktı. Saklanıyor. Kardeşim senin katil olduğunu herkes biliyor. Yoksa düşsen düşmüş. Evet. Oğlum bu ne, kaç tane kişi? Ya serverda çok şey var. Bir dakika hemen bakayım. Bakalım bir. Oğlum bu ne ya? <laughs> Çok ping var. Şunları da kapatalım. Hii! Of abla ne yapıyorsun ya? <laughs> O ne oğlum? Abla uçtu gözümün önünde. Oh! Oha! Ne yaptım ben lan? Yani videoda mesela evet. Videolarla bu çıktı ya. Kim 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 kim? Yani kim dediğim Şerif. Bu ne oğlum? İnşallah Şerif ölmüştür. Evet, Şerif arkada ve ben de öldüm gibi. <laughs> Bak Şerif gitti. Şimdi şuradan gelir bu. Bir bakalım. Şöyle yandan bakalım. Gelmiyor. Yani hiç. Aa koş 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 Şerif. Ben alacağım Şerif'i. Şerif ben alacağım. Ya bir oğlum serverda çok ping var bak. Bak göstereyim. Oğlum 84 ping ne? Pardon ping değil. Lag var. Ne pingi? Ping ne alaka? Neyse. Biz keyfimiz... Ne oluyor lan?
O zaman biraz server'ı izleyelim. <sighs> Senin gibi katili. GX Pro ne? GX Pro 1305. Evet. Ama bu arada çok mük bir nick. Bizim kız da burada duruyor. Bu ne oğlum? Tam pick me. Baksana. Çok pick me değil mi? Ya ayıp olmasın ablama da. 19.685 paramız varmış. Bak bu ablada bir aşırı ping var. Baba oğlum. Oh my. Bu ne? <laughs> Ya sorgulamayalım bence. Çünkü rahatsız oluyordur yani ablamız. Uçuyor ya çünkü havalarda. Bir dakika, ben bunun üzerine biner miyim? Binerim değil mi? Hadi götür beni. Lan av! Ah! <laughs> Lan! Lan zıp. Oğlum zıpla zıpla. Tamam abla, çok iyisin. Neyse. O zaman bir sonraki turda goodbye. Yine innocent. Çıldıracağım ya. <gasps> Ya o nasıl bir geliş ya? Vallahi bu sefer korkuyorum. Çünkü ölmek istemiyorum. Kaç turdur şeyiz. Aa, bu lafı ben bir yerden hatırladım. İlk MM2 videolarımda bu lafı çıkarmıştım. Şey diyordum, Lara ile çekmiştim. Kaç turdur şeyiz. Lara, Lara <laughs> falan diyormuşum. Özledim o günleri. O zaman kaç yaşındaydım lan ben? Yok lan. Vallahi hiç hatırlamıyorum kaç yaşımda olduğunu. Bayağı bir eski. 3 yıl mı 4 yıl mı? Öyle bir şey. Bir de biz o videoyu yani bir 4 yıl yok lan. Bir 4 yıl değil de bir 5 yıl önce falan, evet. Abarttım. 5-4 falan yıl önce çekmiştik. 2 yıl önce yayınladım. Çünkü o zaman YouTube'a şey yapmamıştım. Yani o zamandır beri MM2 oynuyorum. Aynı hesap mıydı lan? Yok, aynı hesap değildi. Neyse. Ha, ben de o giriş yapacağım. Sonuçta katil yine AFK. Yani şu yok, o değil. Bir şey deneyeceğim bu arada. Hadi bakalım. Çok güzel. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Tryhard'a dönüşüyorum falan değil mi sonra? La la. Aa, bu değil lan. Hı. Paydan yapalım bari. Okey. Şimdi geliyoruz. Hop. Çok güzel.
Bu abla nasıl yapıyor ya? Bir şey söyleyeceğim. Bu arada erkek, ben yap bakayım. Hayır bak, benim bildiğim şöyle. Böyle de oluyor. Bak böyle daha çok oluyor. Ama genellikle böyle yapıyorlar. Ya bu karakterde olmuyor. Soy olduğu için. Allah Allah. Havada yapıyormuşum. Neyse. Biraz aşağılara inelim. Zaten 725 olmuş XP. Yani zaman. Ay oğlum bu hızla ben hiçbir şey yapamıyorum. Bak bu. Nokta bu. Yani bunun oluşuna bayağı bir fazla eminim. Ha bak bunda da olabilir. Bak şimdi bak. Aa bunda daha çok oluyor. Hiçbir farkı yok ama. Evet bitti. Bak bakon yine bakon. Oğlum bu bakon hem katil oluyor hem AFK duruyor. Bu nasıl bir dünya? Ya bak ben tam video çekiyorum hiçbir şey olamıyorum. Yani hayır pardon <laughs> yanlış dedim. Ya şu anda öyle de bir önceki videoda her şeyi oldum. Şimdi en son tam oldu diyorum video. Ne güzel kimse yok tek başıma. Oğlum bir baktım hiçbir şey olmuyor. Innocent turu. Başlık falan da Innocence falan herhalde. Yani MM2 ya 19.704 paramız varken bize böyle bir şey mi yapılır aga? Çok ayıp. Hiç beğenmedim. Vallahi. Bak lütfen beni seviyorsan. Bak beni sevmiyor işte. Bak sizi seviyor. Beni sevmiyor oğlum. <laughs> Şaka yapıyorum. GFX isterseniz yazmayı unutmayın. Şöyle bir hatırlama geçeyim. Niye halay çektiysem. Bu arada yavaştan videoyu bitireceğim. Son tur olsun bu. Bir Baylap'ta bitirelim. Yani lobide bitirelim ama. Kim? Bak bari herifin silahını alayım. Lan, aa bizim kızmış. Abi benim kız. Benim kız ne? Sanki benim kız. Ya bir git ya. <laughs> Oğlum bu ne? Hay bana niye bu kadar şey? Lütfen ölsün. Hay bana bu şey çok... Zıpla kardeşim zıpla. Öl. Ya yuh.
İki ki ya bu gitti ya abi ya. Lütfen ölme. Aa evet çok iyi Hanzal hadi. Bu arada erkek bu. Evet çok iyisin. Lan kaç oğlum, ne yapıyorsun? Öldüremez herhalde bunu. Oğlum sen kaçsana, niye adama geliyorsun? Kardeş öleceksin yalnız. Oğlum bak şu yukarı... Allah Allah. Çıkamıyor. Git işte kardeşim şeye artık. Al işte. Yani çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Yani böyle bir tok. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. GFX isterseniz yorumları mutlaka yazın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşürüz.